Merhabalar. Ben Rıfat. Kapalı Çarşı. Ee, Çukurhan'dayız şu anda. Çok eski bir han bu. Ee, Kapalı Çarşı'dan da daha eski. Kapalı Çarşı zaten hanların birleştirilmesiyle yapılmış bir yapıdır. bin dört yüzlerde Osmanlı, e, hani Osmanlı'nın fethinden sonra. Velhasıl şimdi şu anda biz e, Yemeni diye adlandırdığımız Yemeni terlik ve Yemeni aynı zamanda köşker diye adlandırılan bir dükkandayız, bir showroom'dayız, e, stockroom'dayız. Aynı zamanda bizim burada bayan ve erkeklere yönelik ayrı ayrı çift modellerimiz var. Mesela bayanlara yönelik şöyle şöyle bir e, botvari, Roma botuvari, yine kısa Roma ayakkabıları dediğimiz şöyle şu tarzda şeyler, modeller. Ondan sonra şöyle şöyle evin içinde daha çok kullanmak maksadıyla yapılan yemeni terliklerimiz var.
Bunların arkası yok galiba, değil mi?
Bunların arkaları yok tabii, terlik modelleri.
Ar- kesik. Evet.
Hem bayanlara hem erkeklere böyle özel hazırlanmış numaralarımız var.
Öbürleri.
Renklerimiz mevcut. Efendim, bayanlara yönelik şöyle değişik modellerimiz var. Anadolu'yu çağrıştıran modeller bunlar. Dört, dört rengimiz var onlardan. Kırmızı, mavi, yeşil, sarı olmak kaydıyla.
Numaralarımız kaçtan başlar kaça kadar?
Numaralarımız otuz dört numaradan kırk yedi numaraya kadar numaralarımız mevcut.
Evet.
Şöyle, şöyle bayan renklerimiz mavili, koyu mavili, açık mavili, turunculu, böyle işlemeli yemeni dediğimiz, saraçlı yemeni dediğimiz değişik renklerde yeşili, kırmızısı, sarısı, natüreli efendim.
Hocam sanıyorum bunlar hayvan derisi olduğu için hiçbir suni deri gibi ya da plastik gibi stres yapmaz, elektrik yüklemez, değil mi?
Evet. Tabii kesinlikle, kesinlikle. E, bu, bu, e, bunu giyerseniz e, ve çıplak ayağa basar gibi, toprağa çıplak ayağa basar gibi bir etkileşim olursunuz.
Yani ayağın şeklini alıyor, çorap gibi sarıyor.
Ayağın şeklini de alır, aynı zamanda ayağın şeklini de alır. Bu bütün bu mamuller.
Tamamen deri ve el işi olmak kaydıyla.
Ee, manda derisi kullanılıyor değil mi kösele olarak?
Manda derisi ve sı- e, sığır ve dana derisi.
Sığır ve dana.
Evet, sığır, dana, manda.
Oğlak da var galiba değil mi hocam?
Oğlak yok, oğlak olmaz. Oğlak ince kalır.
Ha, ince kalır o.
Oğlak derisi ayakkabı ve terliklerde kullanılmaz. Ancak giysi olarak oğlak derisi olabilir.
Evet.
Bu bizim bu mamullerde oğlak veya kuzu falan olmaz.
Siz bunları Antep'te mi yaptırıyorsunuz?
Bunları biz Antep'te yaptırıyoruz, Maraş'ta yaptırıyoruz. Ee, aynı zamanda böyle demin de bahsettik.
Hocam kendiniz de giyiyor musunuz?
Şöyle, valla ben evde beş çift var.
<laughs>
Gelini ayağına bir tane veriyorum. Bir bakıyorum ki adam çıkarken almış götürmüş.
Evet.
<laughs>
Hayda, o kadar memnun kalıyor.
Şöyle, şöyle bizim enteresan Maraş terliğimiz var.
Bu da Maraş terliği.
Çocuklara, çocuklar evet.
Saray işi değil mi? <laughs>
Böyle harem, harem modeli dediğimiz böyle terliklerimiz var.
Harem işi, evet. Hanımlar belki kabul günlerinde falan giyiyorlardır.
Vallahi, vallahi erkeklere bile şimdi turistler geliyor, erkekler alıyor, böyle spesyal günlerde giyeceğim diyor.
<laughs> Evet.
Bunu diyor bir gecede bir böyle değişik bir e, kostümün altına giyiyor.
Hocam bir de şimdi dikkatimi çekti. Gerek Sultanahmet gerekse Kapalı Çarşı'da Osmanlı kıyafetiyle fotoğraf çektiren stüdyolar var.
Var, var stüdyolar var tabii ki.
Onların da ayaklarında bunlardan var.
Evet, o, onlar da bizden alışveriş yapmışlar.
Evet, bu demek ki artık simgesel bir şey olmuş.
Tabii onlar onlar artık onlar <laughs> onlar orada artık şey olmuş, böyle demirbaş olmuş.
Evet. Evet.
Ara sıra eskiyince gelip alıyorlar tabii ta, e, yenilerini.
Evet. Hocam şey, şeyler de var değil mi? Böyle üstü süslü olanlar da var.
Böyle tabii bunlar mesela bayanlara yönelik modeller.
Evet, onlarla da böyle.
Böyle böyle e, yazın yazın giyinmek kaydıyla delikli.
Oo,
Bunlar tabii yazın giyilebilir yani.
bunlar terletmiyor değil mi?
Terletmez.
Yani eskiden Bodrum sandaletleri çok modaydı.
Va, tabii ki şimdi valla Bodrum sandaleti de var ama e, bunlar emin olun yazın serin tutar, kışın da sıcak tutar.
Şimdi galiba bunlar değil mi?
Yani böyle bir böyle bir şey var yani böyle aynı.
Yani Yemeni'nin karakteristik özelliği mi bu? Yoksa sadece buna ait bir şey mi?
Hayır hayır, karakteristik özelliği.
Hepsi öyle.
Ama bu bu biraz daha açık olduğu için belki biraz daha rahat olabilir yaza yönelik.
Aa, kışın da giyilir yani. Açık olduğu için. Evet. Ama içine bir yün çorap da giydiniz mi diyorsunuz, kışın da fevkalade gider.
Fevkalade, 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 fevkalade.
Hocam çok çok teşekkür ediyorum size. Sağ olun.
Rica ederim. Ne demek, ne demek.
İyi işler.
İyi günler, görüşmek üzere.
Hoşça kalın.